Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Hafta sonuna yaklaştık. Gördüğünüz gibi zaman öyle hızlı akıp geçiyor ki bir gözünüzü açmışsınız ki hafta başı, kapatıyorsunuz ki hafta sonu. Yani zaman kavramı içinde yaşarken hani böyle sabır enerjisinde, bir sınav içerisinde zaman bir türlü geçmez ya. Ama arkanıza dönüp baktığınızda da ne kadar hızlı geçmiş ya deriz. İşte öyle bir noktadayız. Bizim zaman anlayışımız bu dünya için geçerli. Kendimizi zamana asla odaklamayalım. Biz sadece kendimizi, yolumuzu nasıl açarız da, nasıl özgürleşiriz, kendi kararlarımızı vermek konusunda, kendi ışığımızı yansıtmak konusunda nasıl bir değişim, dönüşüm içerisinde olabiliriz? Bununla ilgili bir süreci sadece düşünün ve bununla ilgili eylemsel olun. Öteki türlü işte zaman konusuna takıldınız mı ilerleme pek olmuyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bırakın ilerlemeyi, gerileme bile yaşatıyor. Şuradaki beni dinlediğin süreçte bir yıldır bunu yapan insan da var. 3 yıldır yapan da var. Ama bir ay yapıp da işte ben sıkıldım, yok bana olmuyor deyip negatif takılıp çekip giden, bu rehberlikten kendini mahrum eden kişiler de var. İnsan kendini aydınlatan hiçbir şeye arkasını dönmemeli. Alabileceği o zihnini alabildiğince genişletmeli ve bakış açısını muhakkak değiştirmeli hayata karşı. Tek bir bakış açısıyla bu hayat geçmez. Birçok bakış açısıyla seçim yapabilme olasılığına gelmelisiniz. Evet, ben bugün aklımdaki kişilerle ilgili şöyle bir açılım yapacağım. Şu an onların hayatında ne oluyor? Görelim bakalım. Ben niyetimi zamansız zamana alıyorum arkadaşlar. Evet, sizler de alırsanız niyetlerinizi enerjileriyle başlayalım. Şu an ne durumdalar? Görelim. Evet, kolektifin aklındaki kişi şu an ne durumdasın? Evet, karıştırayım. Soruyorum, şu an ne durumdasın?
Evet, şu an göstermedikleri bir durum var. Bizleri yansıtmadıkları. Kendileri işin içinden çıkamıyorlar çünkü kaygılılar. Yani bu kadar korku var, tasalanıyorlar. Neden? Kalp çakralarıyla ilgili bir süreç. Bu ne durumdasın diyorum. Aslında psikolojik olarak kötüler. Çünkü eylem noktasında kendilerini eksik hissediyorlar. Eylem yapamıyorlar. Yapmak istiyorlar belki ama yapamadıkları için bunu da saklıyorlar, gizliyorlar. Sevdikleri biriyle ilgili bir akış var burada. Kalpten bir akış, bir bağ hissediyorlar. Fakat nedense bu bağ orada merkezlerinde, içlerinde öyle sessizce duruyor. Çünkü kaygılandıkları bir durum var. Eylemsellik dedik. Bu eylemsellik noktasında bakın buraya iki tane attı. Kaygısı dedim ya biraz önce, bir adım atmak. Bu adımı tabii ki size atmaktır. Çünkü duygularını yansıtmaktan bahsediyor. Ve tamamlanmak, tamamen mutlu bir döneme geçmek, sizinle gülmek, eğlenmek, eskisi gibi mutlu olabilmek. Ama bunu şu an yapabilecek durumda olmadığını kendisi de herhalde biliyor. O yüzden tasalanıyor. Saklıyor adım atma konusunda, size nasıl yapabilirim konusunu saklıyor. Eylemsellik konusunda da aslında dengeye gelmesi lazım. Burada bencil, egoist birinden bahsediyorum biraz ama bu bencilliği, egoisti artık size sahiplenme noktasında harekete geçmek isteyerek dengeye geliyor. Yani burada diyor ki ben seni istiyorum. Evet, bu konuda da eyleme sıkı sıkıya sarıldım. Yapacağım ben bunu. Ama yapmak konusunda şu an tasalanıyor, korkuyor. Çünkü bir yıkım yaşamışlar anladığım kadarıyla. Bu yıkım her şey olabilir. Birilerini kaybetmiş de olabilirler. Hayatlarında bir dostunu kaybetmiştir, aileden birilerini kaybetmiştir. Fakat bu yıkım onların bu sürecini biraz daha hızlandırıyor. Çünkü sanki bu yıkım karma temizliği gibi bir durumdan bahsediyor bize. Ve diyor ki karar noktasında onu daha da hızlandırıyor yıkım enerjisi. Ya da çok hastadır. Bu yıkım o da olabilir yani. Evet, bakalım ne durumdalar? Şu an ne durumdalar? <clears throat> İhtiras. Yani burada sizi çok arzuladıklarını söyleyebilirim.
Hayatları hep böyle bir gizemlilik yaratıyorlar diyeceğim ama bunu bilinçli mi yaratıyorlar? Hayır. Hani iyileşmeye çalışıyor. Bu yüzden şu an bunu geri planda sizden uzakta yapmaya çalışıyor. Öyle diyeyim. Bilinmesini istemiyor belki ya da dur bakalım onun üzerine bir kart atacağım ama ben öyle düşünüyorum. Çaresiz, çaresizliğini görün istemiyor. Kötü. Dedim ya, bir yıkım yaşamışlar. Bu yıkım her şey olabilir. İşte hayatlarından biri çıkmış olsun. İşte hayatlarından birini kaybetmiş olsunlar. Ya da para kaybetmiş olsunlar. Yıkım her şey olabilir arkadaşlar. Çok istiyorlarmış sizi, çok arzuladıklarını söylüyoruz. Zaten eylemsel olacaklarını dedik. Ateş enerjisi bu konuda onu tetikler. Tutkuları artmıştır çünkü. Burada pişmanlığını gizliyormuş arkadaşlar. Çok pişman enerjisi. O yüzden diyor ki ben bunu istemiyorum. Bilmesini istemiyorum. İyileşmeye çalışıyorum. İyileştirmek de istiyorum. Bunun için bir çaba harcıyorum ben. Ve bu çabalarım karşılıksız kalsın istemiyorum. Bu çaresizlik bitsin istiyorum artık. Şu an çok çaresiz durumdalar. Bu pozitif hale gelmesini, hayatındaki her şeyin böyle artık aydınlanmasını çok istiyorlar arkadaşlar. Bu kadar pişmanlar ki sizi kaybetme, <clears throat> burada sizi kaybetme korkusu yaşıyorlar ya. En aradaki bu durum, çatışma, kafalarındaki çatışma ya da dedim ya size gelemedikleri için ellerindeki bazı engellerden kaynaklı, bazı çatışmalara girdiği insanlardan kaynaklı ya da durumlardan size gelemediler ya, pişmanlar, pişman. İlahi adalet işte. Ne yapacaksınız? Bakın yine yıkım attı, yine yıkım attı. Şu an gerçekten bir yıkım içindeler. Bunu anladım ben. <clears throat> Eğer ki hayatlarında birini kaybettilerse Allah rahmet eylesin diyelim. Ama yok, para kaybettiler, hayatlarından bir yerlerden uzaklaştılar. Ama bu zaten olması gereken. Çünkü karmalarımız ancak sistem öğrenmediğimizde bu şekilde bizden temizler. Evet. Çok istiyorlar mı sizi? Çok istiyorlar. Zaten belli. Diyorlar ki evet ben seni çok istiyorum. Seninle tekrar evlenmek, yuva kurmak. Eskiden yapamadım bunu biliyorum. Seni çok üzdüğümü biliyorum. Savrulduk. Bir anda, bir anda savruldunuz belki. Bu durum onu da sizi de yıktı. Evet, bir anda oldu her şey. Ama olması gerektiği gibi oldu aslında. Çünkü eğer zaten yıkılmasaydınız onların aklı başına gelmeyecekti geçmişte. Şu an tekrardan bu sağlam bir ilişkiyi kurmak istiyor mu? İstiyor. Yeniden bir doğuş istiyor mu? İstiyor. Bakın 13 rakamı yeniden bir doğuştur. Burada da çocuk var zaten. Bu çocuk da yeniden bir doğuşu simgeler.
Yeniden yüzük takalım diyecektir. Mesela bekliyor. Burada ikinci bir süreç. Şunu söyleyeyim ki dengeye gelebilmek için bu savrukluğu toplayabilmek adına bir bekleyişte, bu bekleyişte yüzünü üstüne attığı için ikinci versiyonda evli olanlar parayla ilgili, mahkemesel süreçlerle ilgili bir durumu bekliyorlar burada. Yani bitirecekler orayı da bekleme bir fırsat. Artık o fırsat uzatılıyor sistem tarafından ve şu an neyi dengeye getiriyor sistem? Onlar da tutkularıyla, bağımlılıklarıyla ilgili bir süreci dengeye getiriyor. Yani şifalandırıyor artık bu süreçte. Şifalanmak demek dediğim ya kayıp yaşamaktır. Bu kayıp şimdi kötü gibi görünse de ama karmaların temizliğidir aslında. Evet, ayağa kalkmak, mücadele etmek, yeniden başlamak. Ya, bu olayların akışını eylem yaparak değerlendirmek istiyor mu? İstiyor. Çünkü eylem yapmadığı her gün siz biraz daha uzaklaşıyorsunuz, bunun farkında aslında. Eylem yapmadığı her gün biraz daha uzaklaşıyorsunuz. Evet, kuyunun dibi, yıldız ve evet, burada o kadar güzel ki sizi bekleyen, hali hazırda elinde gül, hareket etmeye çalışan biri var. Ama dedim ya biraz önce beklediği bir şey vardı. O beklediği şeyi elde ettiğinde ya sizden bir haber bekliyor, bir fırsat kolluyor, ya işte dediğim gibi mahkemelik ya da parasal süreçleriyle ilgili bir durum var, onu bekliyor. Ya da kariyeriyle ilgili bir ilerlemesi ya da çalkantısı, çatışmaları patronuyla bile olabilir. Bu durumu bekliyor. Bilmiyorum. Bakalım. Şimdi burada siz ne kadar hayran olunacak biri olarak görünüyorsunuz. Çok güzelsiniz, çok yakışıklısınız. Öyle bakıyor, öyle uzaktan elinde gül bekliyor, bakıyor. Derinlerde bir durum var. Bu durum dengesizlik. Somut bir dengesizlik. Bu para da olur dedim ya, ya kariyerde olur. Ya da dediğim gibi her türlü şey artık bunun için geçerli. Burayı düzeltmek. Düzeltmeden bu konuda bu zamanı, bu şansı kullanamayacak. Ama diyor ki hala umudum var. Bunun da bir zamanı var biliyorum diyor. Ve yeniden bir başlangıç zamanı. O kadar güzel ki bakın, yeniden bir başlangıç zamanı.
Elindeki gülü sağlam, sabırlı, güvenilir bir şekilde size sunmak istiyor. Yani tılsım kralı gibi sağlam bir kraldır biliyorsunuz. Biraz egosu vardır ama güvenilirdir. En azından o noktaya gelip sizinle bir başlangıca gitmek istiyor. Ama zaten gözü sizden başkasını görmüyor. Bakın sürekli arkaya bakan biri. Burada beklediği bir haber de olabilir dedim ya. Uzun süredir beklenen bir haber ya da evet, mahkeme haberi gibi görünüyor burası. Sizinle buluşma çabası. Pişman arkadaşlar, pişman. O kadar pişman ki bu enerji bana pişmanlık enerjisini çok yoğun veriyor. <clears throat> Hayatları şu anda ağlıyorlar, sızlıyor olabilirler. İşte dedim ya, kayıpları var. Bu kayıplarından kaynaklı ağlayıp sızlıyor olabilirler. Herkes hayatında birilerini bir şekilde kaybediyor. Hayatımızdan çıkarmamız gereken o kadar çok insan oluyor ki belli dönemlerde. Allah bize diyor ki ya bu adam sana işine yaramıyor ya da bu insan, bu kadın senin işine yaramıyor. Hayatında sana hep önünü tıkıyor dediği bir noktada ondan çıkarman lazım deyip seni sınava sokuyor. İşte bu da öyle bir şeydir. Bakalım hayatlarında ne oluyor? Kadersel bir şey yaşıyorlar. Geçmişteki sıkıntılı durumlardan olmayacaklar. Bakın burada hep bir şey saklıyorlar bunlar. Sürekli olarak. Bu pişmanlık konusunda bu kadar nasıl kendilerini yaralı hissediyorlar anlamıyorum. Onu saklıyorlar. Onu bile ego haline dönüştürmüşler. Bir acısı var, bir pişmanlığı var. Bunu bile ego haline dönüştürmüş birinden bahsediyorum burada. Eskiden işte bir karar alınmış, netlik sağlanmamış. Gözü arkada kalmış mı? Kalmış. Zorluk çıkarmış, ego ile yaklaşmış eski ama kaderindesiniz. Bunun farkında. Şu an sakladığı şey yine dedim ya, bakın yine bunu attı. Aynı kartı atıyor bize. Denge yok. Hayatında kayıplar yaşanıyor, acılar var. Bu yüzden denge yok. Sizinle görüşmesi gerekiyor. Size çok ihtiyacı varmış güncelinde. İşte sizinle bir görüşebilse, ah kendine bir gelebilse yapar mı? Yapacak mı? Bakacağız zaten ona. Ama bence yapmak isteyecektir. Ya zaten ilk başta eylemsel bir enerjide çıktı bize. Direkt eylem yaparak size gelmekten bahsetmişti. Bu eylemi yapar mı? Ben yapar diye düşünüyorum ama göreceğiz bakalım. Bu önümüzde hafta Cuma'ya kadar bu eylemi yapabilecek misin? Adım atacak mısın kolektife?
Mutluluk, karma ve karma dedim size. Karma öyle bir şey ki arkadaşlar, kendi zorluklarımız bizi öyle daraltıyor ki atamadığımız bir yük vardır ya, o yük bizi daraltıyor. İşte bunu atmamız gerekiyor. Bunu atabilmek için de bunların ne yapması lazım? Şimdiye kadar Allah o kadar fırsat sundu ki. Fakat bunlar beceremedi bir türlü size gelmeyi. Sizin onların hayatında ne kadar önemli olduğunun farkına varıyorlar. Varsalar bile direniyorlardı. Ego yapıyorlardı. Burada o mutluluğu verebilmesi, alabilmesi için bu karmayı temizlemesi lazım. Yani dönüp dolaşıp aynı şeyi yaşıyor ya. Ama işte bunda bu mutluluk gelmiyor. Burada gün ışığı var. Bu gün ışığı umarım ki bir an önce açılacak. Bakın, karma temizliği, yeni bir başlangıç. İşte bu evlilikle ilgili. Ya da evlilikleri vardır kötü giden. Bu bir karmadır. Buradan çıkıyorlar, yeni bir başlangıca gidiyorlar. Eğer sizin de evlenme noktasında geçmişte direndilerse, kaçtılarsa o bir karma yaratmış ve tekrar sizinle evlenmek için bir başlangıç yapmak istiyorlar. Ya da sizinle geçmişte evlilerdi. Bu evliliğin kıymetini bilmeyip çekip gittiler. Yok, işte burada karma yaratmışlar. Bu karmada tekrardan bu evliliği sürdürebilmek, gün ışığına çıkarabilmek için hareket edecekler. Tekrar dönüş istiyorlar anlayacağınız. Bunun için bir çaba var mı? Var geri planda. Pişmanlıklar var bir kere. Çok yoğun bir şekilde pişmanlıkları var. Çok yoğun bir şekilde de düşünüyorlar mı? Düşünüyorlar. Geçmişte kalan bu adımları tekrar canlandırmak isteyecekler. Çünkü orada öyle bırakmışlar arkadaşlar. Somut bir başlangıcı sizinle yapmak istiyorlar. Evlilikle ilgili bir durumu ya da işte bu ilişkiyi bir üst mertebeye çıkarmakla ilgili. İlla evlilik diyemeyiz tabii ki. Evet, bir de buradan alalım. Bir tane kart alacağım buradan. Bu bir haftalık süreçte bu adımı atarlar mı? Ateş Kralı atar. Yani burada artık gecikmemesi gerekiyor. Bazı beceriksiz yaptığı işlerden artık çıkması lazım ki bakın burada çıkıyor. Kendini yeni bir vizyonla hareket edecek. Odaklanacak ve bu adımı bir şekilde size atacak. Çünkü Ateş Kralı eylemsel bir kraldır. Ateş Kralı yoğundur. Tuttuğunu koparmak ister. Yani yapmak ister gerçekten istediği şeyi. Bakalım o zaman Rumi'miz de destekliyor mu bizi? Bir haftalık süreçte adım atacak mısın? Kolektife bir adım atacak mısın?
Yeni bir dünya kurmak için bu karar verilecek. Kararsızlık kötüdür arkadaşlar. Bakın, imparator olmak, kendi gücünü bulmak, yapabileceği her şeyi yapabilecek biridir bu. Gücü vardır çünkü hani siz bu kadar karşıdakini bu noktada çok güçlü görmezsiniz. Zayıftır ama böyle kararsızlıklar onu güçsüzleştirir aslında insanı. Burada karar verdiğinde bu gücü elde edeceğini ve diyor ki sevgiyle karar verecekmiş. Sizi sevdiği için, aşık olduğu için karar verecek. Ve bir yıkım ve bu ölüler yaşatılır dedi. Evet, bir yıkım demek onda artık olayların akışının değiştiği noktadır. Yıkım aynı zamanda sizinle bir başlangıçtır. Bir tarafı yıkılır ve düzen değişir. Bakın burada düzen değişiyor. Bu yıkımla birlikte size doğru koşturarak gelen biri var. Nasıl? Ok misali, hızlıca. Yani bir tarafı yıkılıyor ama bir taraftan da sizi istiyor. Yani Allah öyle bir şey veriyor ki yol ayrımına sokuyor sizi. Diyor ki bu yıkımda o kadar çok ihtiyaç duyacaksın ki karşıya koşturup gideceksin diyor. İşte öyle bir yıkım içindeler. Bunu görebiliyorum. Bugün yıkımlarını çok verdi. Bugün pişmanlıklarını çok verdi arkadaşlar. Ve bu eylemlik noktasında da kararlı bir noktaya geliyorlar. Çünkü burada değnek ikilisiyle bu kararı vermezse bu yıkımı atlatamayacak. Evet, alın, kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar. Bu enerjiyi dengeleyin. Bu alma verme dengesini kurun. Kendinize iyi bakın.